Şeyler var mı?
Yok abi anlattım ya. O kadar da ciddi değil aslında. Sadece bu benim meşhur flörtün dozajını biraz kaçırmış olabilirim.
Belli. Kaçırmışsın.
Abi bak sayıda beşe altıya falan çıktım yani. Benim için görülmüş bir şey değil. O yüzden kabul ediyorum. Maçta biraz hırs yapmış olabilirim. Ama bu kızda bir şey var yani. Temiz, iyi niyetli bir kız, saf bir kız. O yüzden üzüldüm haline. Neyse ben şimdi onun gönlünü alıp işe dönmeye ikna edeceğim.
Umarım.
Ama şimdiki kadınlar da ne çok yemek yapıyor ya. Ben babana şöyle bir bulgur pilavı pişirirdim. Birbirimizin gözlerinin içine baka baka yerdik.
Çoktan gitmiş olmam gerekiyordu. Uçtum biraz. Hiç de uçmadım, emin ol canım. Ay, vallahi bence uçtum. Ezgi, biraz kendine gel. Kavuracak bu bizi ya. Korkudan bizi var ya. Ben mutfakta neler yapacağım daha dur canım başlangıç.
Ben kimden bekliyorum? Beni kim arıyor ya?
Sen arasan kuzum.
Yok anne ya. Yani o biliyor benim ne durumda olduğumu. Babasının işi falan çıktı herhalde yani. Halledince arar.
Gel sen gel. Biraz gölgelik yapalım.
Babaanne. Saçım güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş kuzum.
Aa, siz hala böyle oturuyor musunuz ya misafir gibi? Hadi. Ya hadi diyorum Ayşe, git hazırlan.
Kalk kuzum. Gel kuzum sen buraya otur.
Çok sıcak oldu. Tabii canım ilk haftadan.
Ne mi sen ya? Ya ben sana arama demedim mi?
Evet dedin. Ama bu işi halletmeden bana rahat yok, kusura bakma.
Yok, halledilecek bir şey yok.
Dur kapatma. Zaten kapatsan da kurtulamazsın çünkü evinin önündeyim.
Ha, eminim öyledir.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Duyuyor musun şimdi?
Kız, kim bu?
Ee, e, Kerem Bey, Muhsin amcanın oğlu iş yerinden.
Hmm. Kız televizyonda göründüğünden daha yakışıklı bu.
Ya yakışıklı görecek halim var da sanki.
Mesajlaştı bu mu yoksa? Yok canım. Bizim kıza bakmaz.
Bunun bir de abisi vardı, pek bir alık bir şey. Bu cin gibi maşallah. Gözleri fıldır fıldır.
Şimdi babam gelir.
Sus kız felaket tellalı.
Ya senin ne işin var burada?
Sana da merhaba. Dedim ya bu iş meselesi benim hiç içime sinmedi.
Sana ne benim işi bırakmamdan?
Sana ne olur mu ya? Benim yüzümden değil mi? Ben her şeyin farkındayım.
Bak.
Sen bak, e, sana söz veriyorum. Bir daha seni rahatsız edici hiçbir şey yapmayacağım. Hatta karşına bile çıkmayacağım. Ama lütfen sen de işe geri dön, olur mu?
Bakın Kerem Bey, evet halinizden, tavrınızdan rahatsız oluyordum. Evet beni rahatsız ettiniz ama gerçekten işi bırakmamın sizinle bir alakası yok. Yani tamamen ailevi bir mesele.
Diyorsun.
Şam ağızlı bak baban arıyor işte.
Şimdi yandınız işte.
Bir şey söylememiş.
A- Alo Rıza, bir şey mi duydun?
Ne diyorsun Nazmiye, ne duyacağım?
N- Neredesin sen?
Erken çıktım, eve geliyorum. Bir şey lazım mı?
Lazım, lazım. Bir kilo şeker al, kesme şeker.
Şeker mi? Lan daha geçen gün aldık ya. Ne yapıyorsunuz? Benden gizli at mı besliyorsunuz evde?
Aa, şekerin de mi hesabını vereceğiz ya? Akşam görücü geliyor, al işte lazım.
İyi tamam.
İnandı mı?
İnandı ama şimdi gelir o. Dur ben gidip alıp geleyim onu.
Tamam. Yani benimle hiçbir alakası yok.
Yok. Yani gerçekten işiniz rahat olsun. Ailevi bir mesele.
Kız! Abin geliyor, abin. Cinnet geçirecek, hepimizi kesecek sonra.
Tamam yengecim, Kerem Bey de gidiyordu zaten.
Evet evet gidiyorum zaten. Ama unutma, eğer fikrini değiştirirsen ya da ailevi meseleni çözersen sana kapımız her zaman açık.
Sağ olun Kerem Bey. E, babanıza selam söyleyin Muhsin amcaya. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz burada? Sevdiniz mi arabayı? Gel, önünde göstereyim.
Kız, ne işi var bunun burada?
İş için gelmiş yani tanımam etmem ben normalde. Bırakma diyor. İşi bırakma diyor yani.
Hmm, sanki bulunmaz Hint kumaşı bana.
Abi abi bu yarış arabası mı?
Tabii yarış arabası.
Abi kaç basıyor? Yüz basar.
Yokuş aşağı basıyor. Hangi takımlısın sen?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?